Merhaba arkadaşlar, aşkcaiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçe'mizde yeni hayatına devam eden hercisin canı sevilen, izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. sizlerde de dizi ilerleyicili, sevilen oyuncularımızla icre, yepyeni videolardan anında ilgi haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsanız. Cüle arkadaşlar hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.